Hatırlayın arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili ne diyorlardı? Cumhuriyet Halk Partisi devletçi diyorlardı. Cumhuriyet Halk Partisi statükocu diyorlardı. Cumhuriyet Halk Partisi tepeden bakar diyorlardı. Cumhuriyet Halk Partisi halka gitmez diyorlardı. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili birçok şey söyleniyordu. Elit diyorlardı. Bugün bu eleştirilerin neredeyse hiçbiri kalmadı. Cumhuriyet Halk Partisi bir değişim süreci içinde. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişim süreci Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun partimize genel başkan olmasıyla birlikte başladı. Bazen hızlı, bazen yavaş giden bir süreç ilerledi. En son yirmi altı Şubat Tüzük Kurultayı'ndan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde artık bu değişimin hızlanacağına dönük bakış açısı sadece partililerimizde değil, aynı zamanda bütün toplum kesimlerinde de çok net bir şekilde ortaya çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi sokakta yok derlerdi. bir Mayıs günü dört beş gün sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin sokakta nasıl olduğunu görecekler. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet Halk Partisi kendisini değiştiremez bir parti derlerdi. yirmi altı Şubat kurultayında çok azı kadın olan delegelerimiz, kurultay delegelerimiz yüzde otuz üç cinsiyet kotasına evet dedi. Hiçbiri, hiçbiri otuz yaş altında olmayan kurultay delegelerimiz yüzde on gençlik kotasına evet dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişim tarihinde de var, kendi içinde de var, kendi dinamiklerinde de var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bizim yapmak istediğimiz şey, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu değişim sürecini devam ettirmek, bunu nihayetlendirmek ve bunu iktidarla birlikte taçlandırmak. İktidarın geçtiği yer İstanbul'dan başlıyor arkadaşlar. Türkiye'de iktidar olmanın yolu İstanbul'da iktidar olmaktan geçiyor. Onun için arkada görmüş olduğunuz ilçe başkanlarımız, bizim örgütümüzün başı. Sizler Cumhuriyet Halk Partisi'ne emek veren, destek veren, partinin her kademesinde çalışan yoldaşlarım. Eğer biz iki bin on dört yılında İstanbul'u alır isek A K P'yi doğduğu yerde İstanbul'da bitirmiş oluruz. Bunun için ben bunun için adayım arkadaşlar. Ben bir Cumhuriyet Halk Partili'nin başka bir Cumhuriyet Halk Partili'nin koltuğuna aday olduğu dönemin kapanmasını istiyorum. Biz artık A K P'lilerin koltuğuna talip olacağız. Cumhuriyet Halk Partililerin birbirlerine Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlattığı dönemin de kapanmasını istiyorum. Bizim artık dönüp bu salonun dışındaki yurttaşlarımıza Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu değişen yüzünü, yeni kadrolarını ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'yi iktidara götürecek olan yaklaşımını anlatmamız lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara götürecek olan şey bu yaklaşımdır. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara götürecek olan şey bu çalışmalardır.
Bu arada bugün Sayın Valimizin talihsiz bir açıklaması var. Ona değinmeden geçemeyeceğim. Eğer diyor bir Mayıs günü meydana, Taksim Meydanı'na gelecek olan yurttaşlar, o yurttaşlar demiyor da ben yurttaşlar diyorum. Orada anıtın etrafında milli hassasiyetlerimize aykırı işler yaparlarsa bir daha burayı kapatırız diyor. Şimdi Sayın Valimize de buradan bir şey söyleyeyim. Sayın Valim, orayı siz açmadınız ki siz kapatacaksınız. Orayı emekçiler direnerek açtı. Dolayısıyla orayı, oranın kapatılıp kapatılmayacağını kararını verecek olanlar da o direnen emekçilerdir. Hiçbir, hiçbir bir Mayıs'ta yasal olarak serbest bırakılan hiçbir bir Mayıs'ta taşkınlık olmamıştır. Bir milli maç kutlamasından daha fazla bir sıkıntı da yaşanmamıştır. bir Mayıs'a gelenler gayet duyarlı insanlardır. Neyi yaptıkları bilen insanlardır. Şimdi değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, önümüzdeki dönemde bu süreç nasıl başladı onunla ilgili size kısa bir bilgi vereyim. Geçen hafta çarşamba günü ilçe başkanlarımızla bir araya geldik. Bizim amacımız bir yandan partide uyumlu bir süreci götürmek, uyumlu bir süreci yönetmek, bir yandan da örgütün içinde olduğu, örgütün müdahil olduğu ve örgütün kendi kararlarını verebildiği bir yapıyı ortaya koyabilmek. İki gün önce ilçe başkanlarımızla başka bir toplantı yapıldı. İlçe başkanlarımız kendi aralarında bu toplantıyı yapmayı tercih ettiler. Böyle bir taleple geldiler. Bu salonda ilçe başkanlarımız bir toplantı yaptı. Ve yapmış oldukları bu toplantının sonucunda beni adaylaştırmaya karar verdiler. Benim bugün bu açıklamayı yapıyor olmamın temel nedeni ilçe başkanlarımızın ve örgütümüzün vermiş olduğu o karara olan saygımdan dolayıdır. Bu birincisi. İkincisi, on beş Eylül günü ben İstanbul'a Sayın Genel Başkanımızın onayıyla atandım. Ondan yetki aldım. Bizim hedeflerimiz iki bin on dörde kadar uzanan hedefler. Ondan sonrasına siyasi hayatımız, sağlığımız karar verecek. iki bin on dörde kadar devam edecek olan bir iddiayı bugünden bırakmaya niyetimiz olmadığını, bırakmaya hakkımız olmadığını örgütümüz bize söyledi ve bu göreve tekrardan talip olmalısınız dediler. Örgütün sözünü dinleyerek, Cumhuriyet Halk Partisi'nde örgüt her şeyden önemlidir arkadaşlar. Bu partiyi ayakta tutan şey örgüttür. İktidar anlayışı değildir. İktidar olamayan sağ partilerin çok kısa sürede parçalanıp gittiğini bu ülke tarihi bilir. Bu örgüt Cumhuriyet Halk Partisi'ni ayakta tutmuştur. Üyeleri ayakta tutmuştur. Ve bu örgütün sözünü dinlemek de bizim boynumuzun borcudur. Örgüt benim aday olmamı ve önümüzdeki dönemde var olan iddialarımızı gerçekleştirebilmek için genel başkandan almış olduğumuz yetkiyi bu sefer de